Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir Tunus işi örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle ben üç renk kullanacağım. Siz iki renk de kullanabilirsiniz. Çok renkli de kullanabilirsiniz. Model buna müsait arkadaşlar. Şöyle üç buçuk numarada Tunus şişim var arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle arkadaşlar modelimiz beş katlarından oluşuyor. beş, on, on beş, yirmi diye çoğaltabilirsiniz. Ne yapacaksanız kenar ilmekleri için arkadaşlar ben artı dört tane ekleyeceğim. Bir tane kenar ilmeğe yaparken onu da söyleyeceğim. üç tane de diğer kenara, çünkü modelimiz o şekilde uygulanıyor. Öncelikle zincir çekerek başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Zincirlerimizi çekelim. İstediğimiz kadar ne yapacaksanız battaniye, yelek, kazak, bu modelden her şey olur arkadaşlar. Şöyle zincirlerimizi çekelim. Ben büyük bir parçada farklı bir şeyden göstereceğim. O yüzden bu kadar zincir benim için yeterli. Öncelikle hemen buradan batıyorum. İlmeklerimizi çıkarıyoruz. Buradan batıp ilmeklerimi çıkarıyorum. İstediğimiz kadar ilmeklerimizi çıkaralım. beş katlarından ve artı dört ekledim ben arkadaşlar. Siz biraz daha kenarında boşluk istiyorsanız sayılarınızı ona göre artıra veya eksiltebilirsiniz. Kenarını diğer kenara bir tane eksiltebilirsiniz ama mutlaka yani artırabilirsiniz modelinizi. Şöyle kenar bir tane ilmek bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş modelimiz. bir, iki, üç, dört, beş modelimiz. üç tane de kenar ilmeği bırakıyorum burada. Bunları şimdi ikişer ikişer kapatıyoruz. Alt tarafı kıvrılmasın diye veya lastik yerine arkadaşlar ben haroşa yapacağım. Siz isterseniz lastikte uygulayabilirsiniz. Lastiği haroşamı nasıl örüyorum? İpimi şöyle arkadan öne alıyorum. Buraya batıyorum. Hemen ipimi öne aldım. Öne alıp şöyle parmağımla koyarsanız çok kolay örülüyor. Öne aldım, ilmeğime battım. Şöyle tamamen ilmeğin önüne aldım. Buradan batıyorum ve hemen bunu örüyorum. Öne aldım. Buradan batıp haroşalarımızı da bu şekilde örüyoruz. Şimdi burayı istediğiniz kadar haroşa örebilirsiniz. İpimi arkadan öne alıyorum. Ondan sonra ilmeğe batıyorum. İlmekten sonra şöyle tamamen öne geçirip elinizi koyarsanız çok rahat bir şekilde örülüyor.
Son ilmeğimi de haroşa örüyorum. Bunları yine aynı şekilde kapatarak geri geliyoruz. Gördüğünüz gibi haroşalarımız da oluşmaya başladı zaten. Artık düz örgü öreceğiz. Bu, bu haroşaları istediğiniz kadar yükseltin. Ben diğer model, büyük modelimde dört tane yaptım. Onunla devam edeceğiz. Şimdi düz örgüyü nasıl örüyoruz? Burada önden almıyoruz. Tunus şişinde olduğu gibi önden almıyorum. Hemen buradan batıyorum arkadan. Şu aradaki bu ilmeğin arasındaki boşluktan arkaya batıyorum. Buradan arkaya batıp ilmeğimi çıkarıyorum. Düz örgü Tunus işinde bu şekilde örülüyor. Haroşa da bu şekilde. Şöyle aradan batıyorum. İlmeğin arasından batıp arkadan ilmeğimi arkadan çıkarıyorum. Şuradan batıp arada boşluğumuz var gördüğünüz gibi. Buradan aşağı batıyorum. Buradan batıp aşağıya. Ve son ilmeğimi de şöyle şuradan batıyorum. Arkadaki ilmeklerden bir tanesinden daha alıyorum ki kenarımız düzgün olsun. Yani burada iki tane ilmek yok. Bir tane ilmek var. Şöyle batıp son ilmeğimi de çıkardım arkadaşlar. Aynı şekilde kapatıyoruz. Şunla şu ilmeği beraber kapatıyoruz. Birinci sıramızı bitirdik. İkinci sıraya geçiyoruz. Yine aynı şekilde buradan düz örgü olarak örüyoruz. Buradan şöyle ilmeğin buradan batıp şu ara kısımdan arkadan ilmek çıkarıyoruz. Bu şekilde beş sıra buraya örelim. Birinci sırayı ördük. İkinci sıramız beş sıraya tamamlayalım. Şöyle beş sıra yapıp tamamladım. Siz de sayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şuradan bir, iki, üç, dört, beş. Şu son sıramızla beş sıra örmüş olduk. Şimdi hemen renkli ipimi aldım. Buradan ikisini, son ikisini maviyle kapattım. Şöyle hemen bir tane de buraya zincir çektim. İyice sıkıştırdım.
İpimizi ekledik arkadaşlar. Şimdi buradan beş tane sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ile altının arasından aşağı sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle beşinciden batıyorum. Gördüğünüz gibi belli zaten ilmeklerimiz. Arkadan hemen ilmeğimi getiriyorum. Şöyle uzattım. Hemen baştaki ilmeğimden şurada gördüğünüz gibi. Şunu çıkarayım, rahatça görün. Bu zaten bunu ördük. Şu ikinci ilmekten hemen almamız gerekiyor. Şöyle tekrar takıyorum. Şu ikinci ilmekten arkadan yine düz örüyorum. Düz örgü olarak aldım, ilmeğimi çıkardım. Şöyle biraz çekin ki rahatça burası büzük olmasın. Çekme yapmasın yani. Hemen ikinciden bir üst sıradan alıyorum. İkinci ilmeğimi çektim. Bir sonrakinden yine battım, ilmeğimi çıkardım. Bunu da burada bıraktım. Bir sonraki sıradan batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Hemen bir sonraki üçüncüyü alıyorum. Üçüncü ilmeğimi de çıkardım. Bir sonrakinden battım. Dördüncü ilmeğim. Bunu da şöyle ördüm. Artık burada beşinci, şurada arkadaşlar beşinciden çıkarmıyorum. Beşinden, beşinciden çıkarıp şöyle şunu da alabiliriz. Ben burayı çok böyle kabarık olmasın diye ve büzüşmesin diye bu son ilmeğimi, beşinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada bir tane boş ilmeğimiz oldu. Buradakiler hep iki iki bak. iki, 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 iki. Burada bir tane boş düz ilmeğimiz var. Şimdi yine tekrar buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşten aşağı doğru sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciden tekrar batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve çektim. Buradaki hemen baştaki bıraktığımız ilmekten alıp ilmeğimi çıkardım. İki ilmeğimiz oldu. Bir sonrakinden batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. İkinci ilmeğimizi yaptık. Tekrar bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sıradan battım, ilmeğimi çıkardım. Buradan yine örüyorum. Bir üst sıraya battım. Dördüncü ilmeğimi çıkardım. Buraya battım. İlmeğimi çıkarıp ve yine ikiledim. iki, dört, altı, sekiz tane oldu. Dokuzuncuyu arkadaşlar tek örüyorum. Buradan tek düz olarak örüyorum. Bu sıramı bu şekilde arkadaşlar devam ettirelim. Sonuna kadar örelim. Ben sonunda size üç tane de boş ilmek bıraktığımın nedenini söyleyeceğim.
Sıramı bitirdim. Sonuna kadar geldim. Burada üç ilmek bırakmıştık. Burada tek ilmek, burada üç ilmek. Bunun neden arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bayağı bir mesafe var. Burada da aynı mesafeyi vermek için burada da üç tane boş ilmek yaptım. Bunları düz olarak örüyorum. bir, şöyle arkadan örüyorum. iki, son ilmeğimi de ördüm. üç. Burada dört tane boş ilmeğimiz olmuş oldu. Bu da beşinci buradan ördüğümüz son ilmeğimiz. Bu dört taneyi düz olarak örüyorum. Şöyle baştakileri iki olarak kapattım. Bunları yine tek kapatıyorum. Yani şunları şunla şunu tek kapatıyorum. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Bunları iki iki kapatacağız. iki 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 kapatacağız bunları. Hemen başını alıyorum. Başını aldım. Bununla beraber üç oluyor. Şöyle üçünü beraber kapattım. Yine şu ikisini beraber kapatıyoruz. Çünkü burada ilmek çıkardık, onları kaybediyoruz. Artırdıklarımızı iki iki kapatarak kaybettik. Burada dört tanesini iki iki kapattık. Şurası önemli. Burada bir tanesini tek örmüştüm. on iki kapatmadan bunu tek kapatıyorum. Arada. Diğer bu dört taneyi iki iki kapatıyoruz. iki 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 kapatacağız. iki iki yine iki kapattım. Yine iki kapattım. Zaten belli. Bunu tek kapatıyoruz. Bu şekilde bu sırayı şöyle kapatarak başa gelelim. iki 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 ve bu aradakini tek. iki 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 iki. Bunu tek, iki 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 tek. Te, pardon iki, bunu tek. iki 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 tek. Sonuna geldik zaten. iki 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 tek. iki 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 iki. Son ilmeğimi bırakıyorum. Şimdi renk değişikliğine geçiyoruz. Beyaz ipimi alıyorum. Bunları beyazla kapatıyorum. Beyazla şöyle kapattım. Şimdi buradan arkadaşlar bizim ilmeklerimiz bu uzunlar değil. Şu çıkardığımız uzunlar değil. Şu arada gördüğünüz kısalar.
Şu aradan ikinci çıkardığımız ilmeklerimiz bizim ilmeklerimiz. Buradan batıyorum, yine arkadan alarak ilmeğimi örüyorum. Düz öreceğiz. Buraya altı sıra öreceğiz. Aşağıda beş sıra örmüştük. Buradan hemen kurmuştuk. Burada bir sıra boş olsun istiyorum. iki. Hemen şöyle şu uzunu şöyle yaparsanız zaten gördüğünüz gibi ilmeğimiz gözüküyor. Bizim ilmeğimiz bu. Hemen şuradan batıyorum. Arkadan ilmeğimi çıkardım. Şu ipimiz de yürüyor. Boş yere ileri gitmesin. Şöyle şuradan ilmeğim bu gördüğünüz gibi bu kısalar. Yine aynı sayıda ilmek çıkaracağız. Bunu bırakıyorum. Bak gördüğünüz gibi bu uzun alttaki kısa ilmekten alıyorum. Kısa ilmeğim. Tekrar bu zaten ortada ördüğümüz boş ilmeğimiz. Şöyle örmüş olduk. Yine aynı şekilde şunu atlıyorum. Gördüğünüz gibi ilmeğimiz zaten belli. Bundan aldım hemen bir sonraki ilmekten. Yine aynı şekilde düz örgü örerek burayı altı sıra örelim. Ben altı sıra öreyim arkadaşlar. Yine aynı şekilde model çıkaracağız. Şöyle bunu kenara alıyorum. İlmeğimi tamamen ortaya çıkardıktan sonra batıyorum. Tekrar bunu boş örüyorum. Gördüğünüz gibi o zaten aradaydı. Hemen şunu şöyle yaparsanız ilmeğimiz zaten gözüküyor. Diğerinin altında kalıyor bazen. Şöyle ilmeğimi çıkardım. Şöyle burada gördüğünüz gibi bu sırayı da bu şekilde örüp altı sıra örelim burayı aşağıda olduğu gibi. Ben altı sırayı örüp tamamladım. Şöyle şuradan da sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş ve son sıramız altıncı sıramız. altı sıra ördük, tamamladık. Son ikiyi yine bıraktım. Sarıyla kapatıyorum. Sarı ipimle kapattım. Şu ilmeğimi çektim. Buraya bir tane şöyle zincir çektim. Tekrar burayı şöyle biraz bol bıraktım ki çekme yapmasın. Buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şu beşin buradan sayıyoruz tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciden arkaya batıyorum. İlmeğimi çıkardım. İlmeğimi uzattım. İlk baştaki ilmekten batıp arkadan ilmeğimi alıyorum. Şöyle kameramızı biraz daha netledik. Akşamüstü olduğu için hava biraz karanlık oldu arkadaşlar. Şöyle hemen ikinciden batıyorum. Hemen yine ilmeğimi çıkardım. Yine ilmeğime batıp arkadan ikinci ilmeğimi yapıyorum. Tekrar buradan ilmeğimi çıkardım. Üçüncüyü örüyorum.
İlmeğimi bir üst sıradan çıkardım. Bir sonrakine batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve sondakini yine her zaman olduğu gibi boş bir şekilde ördüm. Buradan yine aynı şekilde sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle beşin hemen önünden batıp ilmeğimi çıkardım. Buradan batıp arkaya. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Ben şimdi bunu tamamlayayım. Aynı şekilde altta ne yaptıysak yukarıda da aynı işlemleri yapıyoruz. Sadece şu arasındaki mesafeyi ben size göstermek için ikinci sırayı da kurdum. Ben bunu tamamlayayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar şöyle ben büyük bir parçada yapıp tamamladım. Bence bunu sadece böyle bebek yeleğinin burasına koyup diğer üst kısmını dümdüz örebilirsiniz. Bu şekilde daha da şık olur diye düşünüyorum. Yani yine arkasını da sadece iki örnek koyup diğer yanına da iki örnek koyup üst kısımlarını düz örerek çok güzel bir yelek veya hırka elde edebiliriz. Bu şekilde battaniye de yapabiliriz. Battaniyenin de kenarlarına uygulayıp böyle dört kenarına modelimizden uygulayıp sadece ortasını düz yapabiliriz. Böyle modelimize her yerine de uygulayabiliriz. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.